Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağımız konu Autocad ile çizim 2. bölümde sıralı bir şekilde pah kırma ve sıralı şekilde köşeleri yuvarlatma olacaktır. Birinci bölümümüzde biliyorsunuz ölçü girerek çizim yaptık. Köşelere pah kırdık ve köşeleri yuvarlatmıştık. Şimdi de bunları sıralı olarak yapacağız arkadaşlar. Öncelikle pah kırma yapalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kursörü takip edin. Buna basıyoruz. Arkasından şurada seçeneklerimiz var arkadaşlar. Şurada aşağıda seçeneklerimiz var. Görüyorsunuz. Bunlardan D'yi işaretliyoruz arkadaşlar. Yani buradan sanal klavye koydum. Daha rahat anlamanız için D'yi işaretliyoruz. Arkasından Enter yapıyoruz. Burada pahın birinci mesafesine giriyorduk. 5 yapalım. Enter yapalım. İkinci mesafeyi de 5 yapalım arkadaşlar. Enter yapalım. Şimdi köşeleri belirliyoruz arkadaşlar. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Kırıyor. Sıralı dediğimiz olay bu az önceki işlerimizi baştan sona yapmak yerine mouse'umuzun sağı tıklayıp tekrar pah kır seçeneğine basıyoruz. Ve görüyorsunuz sıralı bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Üçüncü işlemde de tekrar Repeat Chamfer seçeneğini seçiyoruz. Mouse'un sağa tıklayarak ve bunu seçiyoruz arkadaşlar. Tekrar sağa tıklıyoruz. Tekrar pah kır diyoruz. Ve bunlara bu şekilde pah kırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Köşeleri yuvarlatma işi de arkadaşlar aynı. Yani mantık olarak buna benziyor. Şimdi yuvarlatma kısmına geliyoruz kursörden arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buna basıyoruz. Altta seçenekler var. Burada R'yi seçiyoruz arkadaşlar. Radius yapacağımız için burada R'yi seçiyoruz. Klavyede R'ye basıyoruz. Enter yapıyoruz. Radius'u kaç yapmak istediğimizi soruyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi. Bunu da 5 yapalım. 5 yapalım. Enter'a basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bundan sonraki işlemde köşeleri seçiyoruz.
Gördüğünüz gibi yuvarlattı. Tekrar sağa tıklıyoruz. Tekrar radius yap diyoruz. Aynı işlemleri buraya uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi. Tekrar sağa tıklıyoruz. Basıyoruz. Ve burayı da yuvarlatıyor arkadaşlar. Bu son köşemizi yapmak için tekrar sağa tıklıyoruz. Tekrar yuvarlat diyoruz. Burayı da yuvarlatmış oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yanlış çizdiğimiz herhangi bir çizgiyi, mesela burada herhangi bir çizgiyi yanlış çizdiğimiz zaman bunu silmenin yolu en basit yol arkadaşlar. Burayı basıyoruz ve delete kısmına basıyoruz. Gördüğünüz gibi delete'e bastığımız zaman siliyor arkadaşlar. Bugünkü anlatacaklarımız bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.